Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz diyor. Bakalım konuşmamıza. Can I have some apple pie, please? Biraz elmalı turta alabilir miyim lütfen? I'm sorry, but it is all gone. Üzgünüm ama hepsi bitti diyor. Buradan sonra what about some muffins? Peki ya birkaç muffine ne dersin? No thanks. Hayır teşekkürler. Nefret ederim. Evet, bu cümlemiz diyalogumuza yerleştiği için bunu eliyoruz. Çünkü bizden uygun olmayan cümleyi istiyor. Devam edelim. Would you like some chocolate cake cümlesi de sıradaki boşluğumuza uyuyor. Biraz çikolatalı kek ister misin? Of course, thank you. Tabii ki, teşekkürler. Bunu da eledik. Daha sonra do you want something to drink? İçmek için bir şey ister misin sorusunun karşılığında buradaki ipucumuz yes çocuklar. Yes, evet. Can I have some lemonade, please? Evet. Biraz limonata alabilir miyim lütfen diyor. Yani bu cümlemizde diyaloğa uygun, o yüzden bunu da eliyoruz. Ama D şıkkındaki what would you like to drink? Ne içmek istersin sorusunun karşılığı diyalogumuzda yok. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı. Which of the following does Dave have for breakfast? Aşağıdakilerden hangisi Dave'in kahvaltısında vardır diyor. Dave kahvaltısında hangisini yer diyor. Hi, I am Dave. I like bagel and tea for breakfast. Bagel simit demekti. Tea çay. Kahvaltıda simit ve çay içerim, çay severim diyor. Bu da A şıkkındaki görselde verildiği için doğru seçeneğimiz A şıkkı. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlar diyor. Bakalım. What about having croissants and milk for breakfast? Kahvaltı için kruvasan ve süte ne dersin? No thanks. Hayır teşekkürler. Reddettiğine göre olumsuz bir şey söylemeli devamında. A şıkkına bakalım. They are healthy. Hayır teşekkürler. Onlar sağlıklı diyemez. O yüzden bunu eliyoruz. I want some. Hayır teşekkürler. Biraz istiyorum. Hayır, bu da uygun değil. Bunu da eliyoruz. No thanks. They are delicious. Hayır teşekkürler. Onlar lezzetli. Bu da gördüğünüz gibi uygun değil. D şıkkındaki I don't want any. Hayır teşekkürler. Hiç istemiyorum cümlesi diyalogumuzu tamamlıyor. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Which of the following is correct according to the text above? Metne göre hangisi doğrudur diyor. Hemen metnimizi okuyoruz. On the weekends, Megan and her family visit their grandparents and have a big breakfast. Hafta sonları Megan ve ailesi büyük anne babasını ziyarete gider ve büyük bir kahvaltı yaparlar. Her mother makes delicious pancakes for Megan and her sisters. Annesi Megan ve kız kardeşi için lezzetli pankekler yapar. Because they like them very much. Çünkü onlar bunu çok severler. Her brother doesn't like pancakes, so her mother prepares toast for him. Erkek kardeşi pankeki sevmez, bu yüzden annesi onun için tost hazırlar. Her grandmother makes a cake and they have it with orange juice. Büyük annesi pasta yapar ve onu meyve suyuyla, portakal suyuyla yerler. Her parents prefer omelette, cheese, green olives and tomatoes. Anne ve babası omlet, peynir, yeşil zeytin ve domatesi tercih eder. They also drink coffee for breakfast. Aynı zamanda kahvaltıda kahve içerler. Şimdi hangisi doğru demişti. Hemen şıklarımıza dönelim. Megan and her brother like pancakes. Megan ve erkek kardeşi pankeki sever diyor. Hayır, erkek kardeşi pankeki sevmiyor. Bunu eledik. Her mother makes cookies for the children. Anneleri çocuklar için kurabiyeler yapar diyor. Hayır, kurabiye yapmıyor. Bunu da eledik. Megan's father has omelette and cheese for breakfast. Megan'ın babası kahvaltıda omlet ve peynir tercih eder diyor. Doğru. Çünkü anne ve babası demişti. Bakın, her parents, anne ve babası omlet, peynir, zeytin tercih eder demişti zaten. O yüzden bu cümlemiz kesinlikle doğru. Bize de zaten doğru olanı soruyor. D'ye bakalım. Her grandparents prefer orange juice and green olives. Büyük anne babası portakal suyu ve yeşil zeytin tercih eder diyor ama bununla alakalı bir bilgi verilmemişti. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Which of the following is not mentioned in the text? Metinde hangisinden bahsedilmemiştir diyor. Bakalım, metinde A şıkkında verilen pankekten bahsedilmiş. O yüzden bunu eliyoruz. Bahsedilmiş. Baldan bahsedilmemiş. Yukarıda bakın. Hangi ifadeler var hemen bakalım. Omlet, peynir, zeytin, domatesten bahsedilmiş. Ama baldan bahsedilmemiş. Bize de zaten hangisinden bahsedilmemiş diye sorduğu için doğru seçeneğimiz B şıkkı. Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz diyor. Hemen bakıyoruz. Hey Daisy, do you want to have breakfast together? Merhaba Daisy, birlikte kahvaltı yapmak ister misin? Sure. When do we meet for breakfast? Tabii ki. Ne zaman kahvaltı yapmak için buluşalım? On Saturday at Pink Cafe. Cumartesi günü pembe kahvede diyor, kafede diyor.
Bunun karşılığında I visit my grandparents on Saturday. Cumartesi büyük anne ve babamı ziyaret ediyorum cevabı verilmiş. Demek ki olumsuz bir yanıt gelecek. Bize ne demiş? Diyaloğu tamamlamayan cümle hangisidir demiş. A şıkkına bakalım. I want to come but I can't. Gelmek isterim ama yapamam, gelemem. Büyük anne ve babamı ziyaret ediyorum diyor. Bu diyalogumuzu tamamlayabilir. O yüzden eliyoruz. I am busy that day. O gün meşgulüm. Büyük anne ve babamı ziyaret ediyorum. Bu da uygun diyalogumuz. O yüzden bunu da eliyoruz. That would be great. Harika olur. Büyük anne ve babamı ziyaret edeceğim. Bakın bu cümlemiz diyalogumuza uyuşmuyor. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. D'yi de görelim. I am sorry but I can't. Üzgünüm, yapamam. Bu da yine reddettiğini gösteren bir cümle. Bu da diyalogumuza uygundu. William tells about his. William hakkında konuşmaktadır diyor. Ne hakkında konuşmaktadır? Hemen bakalım. Hi, my name is William. Merhaba, benim ismim William. I wake up early in the morning and have a big breakfast with my parents. Sabahları erken kalkarım ve ailemle, anne babamla büyük bir kahvaltı yaparım. I live in London. Londra'da yaşarım. I like sausages, eggs, tomatoes and chips for breakfast. Kahvaltıda sosis, yumurta, domates ve patates kızartması tercih ederim, severim. I hate cheese and jam. Peynir ve reçelden nefret ederim. I also like drinking tea. Aynı zamanda çay içmeyi severim. But I don't like milk or coffee. Kahve ya da sütü sevmem diyor. William bize gördüğünüz gibi kahvaltısından, en sevdiği kahvaltıdan bahsediyor. O da B şıkkında verilmiş favorite breakfast.